Bu göstergeyi verdiği işlemlere inanamıyorum. Sadece bu göstergeyi verdiği harika sinyallere bir bakın. Bu araç, karakter değişikliklerine ve yapı kırılımlarına dayalı olarak girişleri öngörmek için tasarlanmıştır. Bu videoda daha sonra bu göstergeyi nasıl kullanabileceğinizi ve bu göstergeyi kullanarak çok doğru bir ticaret stratejisini paylaşacağım. Öyleyse başlayalım. Başlamak için, bu gösterimi yapmak için kullanacağım platform olan TradingView'e gitmeniz gerekecek. G B P U S D ticaret grafiğinde bir saatlik zaman dilimini kullanacağım. İçeri girdikten sonra, tercih ettiğiniz herhangi bir ticaret varlığını yükleyin. Ardından, göstergelere tıklayın. Buraya Smart Money Breakout yazın. algoalpha tarafından oluşturulan göstergeyi ekleyin. Odaklandığımız gösterge bu. Bayanlar ve baylar, bu güçlü Smart Money Breakout göstergesi. Kullanıcı tanımlı bir zaman dilimi üzerinden pivot yüksekleri ve düşükleri analiz ederek piyasa yapısı değişikliklerini belirlemek için tasarlanmıştır. Bir kırılma, mum kapanışlarına veya önceki salınım noktalarının fitil aşmalarına dayalı olarak onaylanır ve gösterge bunları B O S, yapı kırılımı veya CHoCH, karakter değişikliği olarak etiketler. Gösterge basittir ve birkaç bileşenden oluşur. İlk olarak, CHoCH ve B O S etiketlerini göreceksiniz. Yeşil etiketler boğa sinyallerini, kırmızı etiketler ise ayı sinyallerini gösterir. Ayrıca, genellikle T P bir ve T P iki olarak etiketlenen potansiyel kar alma seviyelerini işaretleyen kesikli çizgileri de fark edeceksiniz. Ek olarak, kar alma isabetlerinin, kazanma oranlarının ve toplam sinyal sayısının bir özetini sağlayan bir istatistik tablosu vardır. Ancak, bu tablo gösterge başarısını test etmek için güvenilir bir yol değildir. Son olarak, giriş sinyallerini OK şeklinde göreceksiniz, potansiyel alım pozisyonları için yeşil yukarı ok ve potansiyel satış pozisyonları için kırmızı aşağı ok. Ayarları keşfedelim. Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün yüzde bire kadar kar kazandırabilir. Şimdiden elli binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız. Bu göstergenin ayarlarını buradan açabilirsiniz. Market Structure Time Horizon adında, varsayılan değeri yirmi beş olan bir alan bulacaksınız. Bunu on dörde düşürmenizi öneririm, çünkü bu, komut dosyasının piyasa yapısını belirlemek için kaç mum geriye baktığını tanımlar. Daha büyük değerler yapı değişikliklerini daha pürüzsüz hale getirir ancak sinyalleri geciktirebilir, daha küçük değerler ise değişiklikleri daha erken yakalar ancak daha fazla gürültüye neden olabilir. Başka bir ayar ise B O S Confirmation'dır. Bu, bir yapı kırılımını onaylamak için mum kapanışı mı yoksa sadece fitil aşması mı kullanılacağını belirtir.
Daha fazla kesinlik için bunu mum kapanışı olarak ayarlayın. Ayrıca CHoCH etiketini gösterme veya gizleme seçeneğiniz var. Ben bunları devre dışı bırakmayı tercih ediyorum. Son olarak, istatistik tablosunu devre dışı bırakabilirsiniz. Bunu öneririm çünkü bu sayılar benim ticaret tarzım ve üzerinden geçeceğimiz ticaret stratejisi için özellikle kullanışlı değil. Bu değişiklikleri yaptıktan sonra tamama tıklayın. Şimdi, göstergeye geri dönelim. Temel fikir, B O S sinyallerini ortaya çıkar çıkmaz almak, ancak sadece genel trend yönünde. Trendi belirlemek için, Volume Weighted Variable Index Dynamic Average, V I D Y A, adında başka bir gösterge kullanacağız. Göstergeler sekmesini buradan tekrar açacağız ve Volume Weighted Variable Index Dynamic Average yazacağız. Bunu ticaret grafiğimize ekleyeceğiz. Bu, piyasa momentumunu ölçmek için hacmi kullanan bir trend takip aracıdır. V I D Y A şeridi yeşil olduğunda ve fiyat bunun üzerinde işlem gördüğünde, trend yükseliş olarak kabul edilir. Tersine, şerit kırmızı olduğunda ve fiyat bunun altında işlem gördüğünde, trend düşüş olarak kabul edilir. Ayrıca, alım ve satım hacmi arasındaki farkı gösteren delta volume okumasını kullanacağız. Yükseliş kurulumu için delta volume'ün pozitif ve en az yüzde otuz olmasını istiyoruz. Düşüş kurulumu için ise negatif ve en az yüzde otuz olmasını istiyoruz, bu da satıcıların kontrolü ele aldığını gösterir. Şimdi bu iki göstergeyi kullanarak alım ve satım işlem örneklerini nasıl inceleyebileceğimize bakalım. Bir alım pozisyonu almak için ilk koşul, V I D Y A şeridinin yeşil olduğunu ve fiyatın bunun üzerinde işlem gördüğünü doğrulamaktır, bu yükseliş trendini gösterir. Ardından, Smart Money Breakout göstergesinden boğa B O S etiketi ve yeşil yukarı ok bekleyin. Daha sonra, delta volume'ün pozitif ve en az yüzde otuz olduğundan emin olmak için kontrol edin. Tüm koşullar karşılanırsa, o mumda işleme girin. Stop loss'unuzu en son salınım düşüğünün altına yerleştirin ve en az bire bir virgül beş risk, ödül oranını hedefleyin. İşlemi devam ettirin. Bir süre sonra, bu örnekte görebileceğimiz gibi, karlı olabilir. Şimdi ileride başka bir alım sinyali alıp almayacağımıza bakalım. Burada V I D Y A şeridinin yeşil olduğunu ve fiyatın bunun üzerinde işlem gördüğünü görüyoruz, bu yükseliş trendini gösterir. Ardından, bu B O S etiketi ve Smart Money Breakout göstergesinden yeşil yukarı ok var, bu onaylamalardan sonra, delta volume'ün pozitif ve en az yüzde otuz olduğundan emin olmak için kontrol etmeliyiz. Tüm koşullar karşılanırsa, o mumda işleme girebiliriz. Stop loss'unuzu en son salınım düşüğünün altına yerleştirin ve en az bire bir virgül beş risk, ödül oranını hedefleyin. Hatta daha yüksek bir risk, ödül oranını hedefleyebilir veya daha fazla kar elde etme şansınızı artırmak için iz süren stop loss veya kar alma yöntemini kullanabilirsiniz. Ancak bu yöntemler deneyimli tüccarlar için önerilir, yeni başlayanlar için bire bir virgül beş risk, ödül oranına bağlı kalın.
Şimdi bu iki göstergeyi kullanarak satım işlemlerine nasıl girebileceğimize bakalım. Satış pozisyonu için süreç tam tersidir. V I D Y A şeridinin kırmızı olduğunu ve fiyatın bunun altında işlem gördüğünü doğrulayın, bu düşüş trendini gösterir. Ayı B O S etiketi ve kırmızı aşağı ok bekleyin. Delta volume'ün negatif ve en az yüzde otuz olduğundan ve ideal olarak daha da negatif bölgeye doğru artmaya devam ettiğinden emin olun. Tüm bu koşullar karşılanırsa, burada bir satış işlemine girebiliriz. İşleme, stop loss'unuzu en son salınım yükseğinin üzerine yerleştirerek girin. Ve kar alımınızı riskin bir virgül beş katı olarak ayarlayın. Strateji uygulaması gerçekten kolaydır ve inanılmaz karlar elde edebilir. Bu nedenle, lütfen geri test yaptıktan sonra bunu ticaret stratejilerinizde kullanmaktan çekinmeyin. Şimdi bir satış işlemi örneğini daha inceleyelim. Burada V I D Y A şeridinin kırmızı olduğunu ve fiyatın bunun altında işlem gördüğünü görüyoruz, bu düşüş trendini gösterir. Bu yüzden ayı B O S etiketi ve kırmızı aşağı ok bekliyoruz. Delta volume'ün negatif ve en az yüzde otuz olduğundan emin olun ve tüm bu koşullar karşılanırsa burada bir satış işlemine girin. Bu kuralları izleyerek, daha zayıf sinyalleri filtreleyebilir ve piyasa momentumuyla uyumlu daha yüksek kaliteli kırılımlara odaklanabilirsiniz. Özetle, algoalpha'nın Smart Money Breakout göstergesi, CHoCH ve B O S'u belirlemek, otomatik olarak kar alma bölgelerini çizmek ve gerçek zamanlı istatistikleri göstermek için güçlü bir araçtır. Ancak, V I D Y A gibi sağlam bir trend göstergesi ve ek hacim onaylarıyla birlikte kullanıldığında en iyi şekilde kullanılır. Bu videoda değer bulduysanız, beğenmeyi unutmayın veya güncel kalmak için abone olmayı düşünün. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.